Sevgili izleyenler, şu an Adana Ceyhan Kösreli köyünde Ali İsmet Bey'in silajlık soya ekili arazisindeyiz. Ali İsmet Bey manda yetiştiriciliği yapan bölgede örnek bir çiftçimiz. Soyamıza da güzel bakmış. Manda yetiştiriciliği unutulmuş bir iş kolumuzdu. Ama Ali İsmet Bey bunu canlandırdı. Onun için de tebrik ediyorum. Sevgili izleyenler, silajlık soyamız daha önce bunu 2 ay önce çekmiştik. Şu an ikinci kez aynı arazide çekiyoruz. Bu arazi 80 günlük. 80 günde yaklaşık 2 metreye yakın boy var. Baklalar bağlamaya başlamış. Mükemmel bir gelişim göstermiş. Araziye güzel de bakım olmuş. Şimdi çiftçilerimiz isyan ediyor. Yem pahalı, ben hayvanımı satacağım, ineğimi satacağım, koyunumu satacağım, keçimi satacağım. Ama silajlık soya varken bunları satmaya lüzum yok ki. Tarlanın bir kısmına soya ekiyorsunuz, bir kısmına mısır. 90-100 günde silaja geliyor. Biçerken bir soya, bir mısır, bir soya, bir mısır römorkta karışıyor. Bir de çiğnerken karışıyor. Protein %6-7'den 17'ye çıkıyor. 17 proteinli soyalı mısır silajı verdiğimizde yemi ana hatlarıyla ortadan kaldırdık mı? Evet, kaldırdık. Niye hayvanımızı satalım? Ne gerek var? Niçin hayvanımızı satacağız? Çünkü devletimiz bunu enstitüde geliştirmiş. Bunu Türkiye'ye tanıtmak da bize düştü. Bir firmamıza ürettirdik. Tüm Türkiye'ye dağıtıyoruz. Bunu eken çiftçi yemden kurtuluyor. 17 proteinli soyalı mısır silajı verdiğinde hayvanı ana hatlarıyla beslemiş oluyor. Enerjiyi mısırdan alıyor. Soyayı, proteini soyadan temin ediyor. Yem belasından kurtuluyor. Bu yıl maşallah Türkiye genelinde yoğun ekim yaptırdık. Önümüzdeki yıl ümit ederim daha da fazla olacak. Çiftçilerimiz, bizi dinleyen çiftçilerimize diyoruz ki sakın ha sakın hayvanınızı satmayın. Arkadaşlar direnin. Soya, silajlık soya mısırın yetiştiği ülke genelinin tamamında yetişiyor. Mısır yetişen her yerde siz de silajlık soya yetiştirebilirsiniz. Yem belasından kurtulabilirsiniz. Hem hayvanlarda verim artışı yapıyor, hem hayvanı tok tuttuğu için mısır silajı ve yem tüketimi %30 oranında azalıyor. Hem de %15'e kadar hayvanlarda verim artışı gözleniyor. Silajlık soyamıza silajlık mısır gibi 100 lirada devlet desteklemesi var. Amerika'da yaygın şekilde ekiliyor. Ülkemizde de son yıllarda bizim yaptığımız mücadeleyle bunu yaygınlaştırmayı başardık Allah'ımıza şükür. Tüm çiftçilerimiz bu ürünü eksin diyoruz. Şu an 80 gün olmasına rağmen gelişim performansı gayet güzel. Silajlık soya arazisine doğru biraz yürüyeceğim. Yürümekte de zorluk çekiyoruz ama yoğun şekilde bir biyomas var. Bitki kütlesi var. Yer yer baklalar bağlamaya başlamış 80 gün olmasına rağmen. Türkiye'nin kurtuluşu sevgili izleyenler silajlık soyada. Zaten mısırı, silajlık mısırı tüm çiftçilerimiz tanıyor, yakinen biliyor. Yanına silajlık soya ektiğimizde beladan kurtulduk, yem belasından. Ali İsmet Bey'e tekrar teşekkür ediyorum. Manda yetiştiriciliği konusunda da Adana'da örnek bir çiftçimiz. Herkese teşekkür ediyorum.